Onlar duymazlar, idrak etmezler. İzâ vellev mudbirin. Senin davetini duyduklarında ortamı terk edip gittiklerinde, ki hep böyle yapıyorlar, baştan biraz alay ediyorlar, hala davet, irşat, tebliğ, beyan devam ederse diyorlar ki biz buradan gidelim, başımızı şişirdi, anlatıp duruyor, deli, mecnun, başka işi yok, anlatıp duruyor, istemiyoruz, anlatıp duruyor, istemiyoruz. Anlattıklarını duymak istemiyoruz, söylemlerini anlamak istemiyoruz, davetini kabul etmek istemiyoruz. Biz onu duymak istemiyoruz, onu dinlemek istemiyoruz, görmek de istemiyoruz. İzâ vellev mudbirin, arkalarını dönüp gittiklerinde, onlara davet et, ettiğinde, onlara dünya ve ahiret hayatlarıyla ilgili ilahi kelamı, ilahi gerçekleri, Kur'an'ın ayetlerini anlattığında, ifade ettiğinde onlar anlamak istemiyorlar, duymak istemiyorlar. Bu yüzden çekip gidiyorlar. Ey Resulüm, böyle senin anlatımlarını duyduklarında çekip gidenlerin, arkalarını dönüp gidenlerin, duymak istemeyenlerin duymaları mümkün değil. Onlara senin duyurman mümkün değil.